Selcan, ne yapıyorsun burada ya?
Ya geçen hafta gelmemiştim ya, hocanın yazdırdığı şeyleri geçiriyorum defterime.
Ama ders başlayacak burada.
Benim dersim yok ki bugün.
Ama burada ders var şu an. Bizim dersimiz var ama senin haberin yok galiba.
Hayır. Bunları geçirmem gerekiyor defterime. Ben gideyim o zaman.
İstiyorsan kal misafir olarak.
Bunları geçirmem lazım, gideyim.
Peki sen bilirsin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kız Selcan, lan nereye?
Dersten çıktım.
Aa, <clears throat> iyi ben de ya.
Sen ne yapıyorsun?
Sen de yine defter kalem.
Aşkım biliyorsun.
<laughs> Şu Ezin ben dosya yemin ediyorum sınıfta izleseydim ya.
Sende de var bence.
Ay yok, ben sürekli lay lay. <laughs> Neyse biz de Ezgi ile görüşeceğiz şimdi. Gelsene istersen.
Vallahi bir telefon bekliyorum ama sonrasında gelebilirim yanınıza.
Ha, tamam.
Tamam o zaman öptüm.
Görüşürüz, ben de bay.
Görüşürüz. Alo.
Selcan nasılsın?
İyiyim Ahmetcan, sen?
Ben de iyiyim. Ya ben seni şey için aramıştım da. Ya şimdi Beyza annesiyle İtalya'ya gitti de e, hani ufak kaçamak yapmak istemiş. Ömer de yalnız kalacağı için hani benden de ricacı oldu. Sen takip edebilir misin? Hani
Anlamadım. Ne takibi?
ya işte ne yapıyor, ne ediyor, hani kiminle falan o şekilde.
Yani böyle bir şey yapamam.
Ya annesiyle beraber tatilin keyfini çıkarmak istiyormuş. Ya hadi kırma ya. Üf.
Yani bunu kabul edemem Ahmetcan ya.
Ya yaparsın sen ya, vakit de geçirirsin. Hem yanında da olmuş olursun. Fena mı?
Ya hayvan mı bu? Nasıl takip edeceğim?
Ya senden başka güvenecek kimsesi yokmuş. Hani aklı da burada kalacak. Hadi kırma ya.
İyi peki tamam.
Oh be ya, sağ ol vallahi, çok sağ ol ya.
Tamam rica ederim. Görüşürüz. İyi tatiller. Deli mi ne ya? Resmen Ömer'i bana kilitledi. Ne haber?
Aa Selcan hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldin Sercan.
İhsan yanınızda değil miydi? Yok. Buraya geleceğini söyledi.
İşi çıktı onun.
Sen hayırdır?
Orçun.
Hı.
Bir aşk dolu bakışlar falan telefona.
Ne alakası var ya?
Bir gülmeler.
Aşık mı oldun?
Ya telefona bakınca, bir tebessüm edince aşık mı olunuyor?
Evet.
Evet. Bak bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey. Bir insan, bir insan telefona on saniyeden fazla bakıyorsa aşıktır.
Hangi bilimmiş o?
Kesinlikle katılıyorum.
Ya kafayı bozmuşsunuz siz ya. İnsan gülemez mi ya?
Hayır yani ben telefondan bakınca komik gördüğüm bir şey tebessüm edemez miyim yani?
Ama öyle gülmez. Edemezsin.
Bu kadar mı her şey? Bak işte bu yüzden siz üzülüyorsunuz, anladın mı? Her şeyi bir yere bağlıyorsunuz.
Ama bir nedeni var şu anda, değil mi?
Hiçbir nedeni yok. Ben tamamen önüme çıkan bir şeye güldüm.
Benim bir arkadaşım bu sayede erkek arkadaşından ayrıldı. Ne haber?
Ya bırak bunları, palavra bunlar ya.
İnanmıyor musun?
Ya siz var ya kafanızda oluşturuyorsunuz bunları ya. Onların ayrılacağı varmış, ayrılmışlar yani. Ne alakası var tebessümle mi olmuyor ya. İnsanın aldatıcı varsa aldatır. Telefonla mı aldatırım lan ben?
Oo kankacığım, ne haber ya?
Ömer'im iyidir, senden ne haber?
Ben deyim abi, teşekkür ederim.
Bugün yanında Beyza yok, ne oldu ya, ayrıldınız mı siz?
Yok abi ya, tatile gitti o.
Ha, ben bugün yanında göremeyince ayrıldığını zannettim.
Aman Allah korusun. Allah korusun.
Neden yok o zaman?
Abi Beyza dediğim gibi annesiyle birlikte İtalya'ya tatile gitti.
Anneyle tatil iyidir ya.
İyi olmaz mı be? Vallahi çok iyi.
Desen o zaman sen de yalnız kaldın. Yeni bir sa- sana yeni birini bulalım.
Aman oğlum ne diyorsun? Ağzını hayra aç lan. Ben Beyza'yı çok seviyorum oğlum. Öyle bir şey deme sakın lan. İyi misin oğlum sen? Aman yarabbi.
Tamam ya, bir şey demedim abi. Sakin ol.
Vallahi abi sana şöyle söyleyeyim. Beyza şimdi hani tatile gitti ya.
Aha.
Beyza'nın tatile gitmesi benim, benim de annemle birlikte tatile gitmeme vesile oldu lan.
Nasıl yani?
Abi Beyza şimdi hani gitti. Ben de hani o tatile gidince hani dedim ben de annemi götüreyim. Uzun zamandır annem tatile gidemiyordu.
Aha.
İstediği de Ayvalık tatili vardı. Dedim beraber annemle oraya gidelim. Hem hani gezmiş oluruz, birazcık da hani eğlenmiş oluruz. Annem annemle beraber tatilin tadını çıkartırız diye düşünmüştüm.
İyi yapmışsın da ucuza kaçmışız sanki biraz ya.
Oğlum annem hep orayı istiyordu ya. Canım annem, Cunda'yı falan gezeriz dedik. Hani güzel yerler biliyorsun Cunda'yı.
Cunda çok güzel yer, çok severim. Ne zaman gideceksiniz peki?
Vallahi abi bir aksilik olmazsa okul tatile girer girmez gitmeyi düşünüyoruz. Bizim amacımız o.
İyi hadi bakalım. Çok güzel yerler. Ben de çok severim bu arada Cunda'yı.
Vallahi ben de çok seviyorum. Oğlum sen asıl bombayı bilmiyorsun lan.
Ne oldu lan?
Oğlum hani ben sana dedim ya annemle beraber tatile gideceğiz. İşte annem hani annemin telefonu da eskiydi. Hani rahatlıkla fotoğraf çekebilmesine ona yeni bir telefon alıyorum lan kendi paramla.
Lafımı geri alıyorum kankacığım, sen yükselmişsin.
Vallahi abi anneme feda olsun ya. Canım annem o beni büyüttü, baktı. Ya şu an onun sayesinde ben belki de buralardayım. Dediğim gibi feda olsun.
Anneler öyledir ya. İyi ki varlar.
İşte dediğim gibi ben de şimdi telefon bakıyorum. Yani uygun bir fiyata telefon bulmaya çalışıyorum. Senin tanıdığın biri var mı?
Var aslında.
Kim? Benim tanıdığım biri mi?
Ee, Influencer Helin var ya, o.
Aa Helin. Oğlum o kız çok ünlü değil mi? Sen nereden tanıyorsun oğlum? Vay sen...
Annem sağ olsun. Annemin çok yakın arkadaşı oluyor annesi.
Vay be, sponsorlu içerik diyorsun he?
Aynen öyle.
Bir şey söyleyeceğim. Beni bu kızla bir şekilde iletişime geçirtirebilir misin?
Hemen ararım, sonucu sana haber veririm.
Adamsın be oğlum. Ben kaçıyorum o zaman derse. Var mı bir isteğin?
Yok kardeşim, hadi sen git dersine.
Teşekkür ederim. Sen o zaman bir alo edersin kıza, bana sonradan haber edersin.
Tamamdır.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.
Alo annem, nasılsın? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Kendime bir tane akıllı telefon alacaktım da annem. Acaba hangi renk alsam diye bir kararsız kaldım. Senin fikrini de önemsiyorum biliyorsun. Hangi renk alayım? Mor var, siyah var, beyaz var, bir de altın sarısı var. Hangi renk dedin? Anladım annem. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Öpüyorum seni, bay bay.
Orçun, Ömer'in dersi var mıydı bugün?
Benim ders olması lazım ya.
Nerede?
Niye? Niye sordun?
Bir bulmam lazım. Bir şey soracağım ona da.
Hayırdır?
Saçmalama.
Ya Ömer e, koridorun sonundaki sınıfta olması lazım galiba, yanlış bilmiyorsam.
Ben bir yanına gideyim onun.
Tamam.
Sen bekle Ömer.
Evet, böyle mesai gidiyor, mesai.
Ömer?
Selcan bir dakika. Bir dakika. Can parçam, anladım canım benim.
Bir de.
Tamamdır. Öpüyorum seni. Hadi bay bay. Görüşürüz. Ne oldu Selcan?
Can parçam. Ne oluyor ya?
Ne oldu? Sana ne oluyor? İyi misin sen?
Ben iyiyim de. Can parçam, seni çok seviyorum falan. Hayırdır?
Bundan seni ilgilendirmez ki bu.
Çok şüpheli hareketler yapıyorsun.
Ne şüphesi, anlamadım seni Selcan. İyi misin sen? İstiyorsan bir gidebilirsin.
Kimle konuşuyorsun Ömer?
Sana söylemek zorunda mıyım?
Gerçekten inanamıyorum sana. Gerçekten şaka gibisin. Benle konuşurken yüzüme bak.
Selcan ne diyorsun ya? Kon- Enteresan enteresan işler. İyi misin?
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz burada?
Ben dersin başlamasını bekliyorum Ezgi, sen.
Ders iptal oldu.
<laughs> Ay şaka yapıyorsun.
Evet.
Aa, aa ne güzel. O zaman rahatlıkla bakabilirim.
Neye bakıyorsun ya hala?
Sen, seni ne ilgilendiriyor bu?
Ömer ne yapıyorsun sabahtan beri?
Bu seni ilgilendirmez Selcan. Sen benim hayatıma karışamazsın.
Öyle bir karışırım ki.
<laughs> Çok iyi ya. Ömer baksana bir. Efendim kankacığım.
Pelin ne şanslı adamsın sen ya. Pelin'le konuştum şimdi. Geliyor. Yanında da telefonu getiriyor.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi ciddiyim.
Aslansın sen be.
Seni bekliyor.
Aslansın be. Sonunda buluşuyoruz ya. Sonunda buluşuyoruz. İşte oluyor ya. Ya. İyisin be abi. Çok sağ ol.
Rica ederim. Bence de çok bekletme. Çok beğeneceğim bir şeyler var çünkü.
Abi çok heyecanlandım.
Kız da çok heyecanlı. O da hani senin de tabii seyahatin heyecanlı, sana şeyler var, sürpriz var.
Hadi bakalım.
Güzel olacak.
Hadi bakalım. Gel gidelim o zaman.
Gel gidelim.
Çok heyecanlandım ya.
Geç kaldım.
Nereye?
Neden Selcan? Neden sordun?
Merak ettim.
Allah Allah.
Önemli bir işi var.
Ha bir de önemli.
Sen şimdi boş ver Selcan, sen git işine ya, gözünü seveyim.
Hadi sen geç kalma istersen Ömer.
İyi hadi tamam, hadi ben gidiyorum, görüşürüz.
Hadi bekletme. Sen de biraz sakin ol ya.
Benim gitmem lazım. Tamam mı?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Fazla ders kafa yaptı herhalde.
Helin Hanım, hoş geldiniz.
Aa Ömer Bey, nasılsınız? Hoş bulduk.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim.
İstiyorsanız içeri geçelim, içeride konuşmaya devam edelim Helin Hanım.
Ha, olur. Bu arada bana hanım demenize gerek yok. Meriç'in arkadaşı benim de arkadaşım.
İyi peki Helin, sen nasıl istersen. İstiyorsanız içeri geçelim. Hadi geçelim. Gelin.
Yok bu kadar da olmaz ya.
Yalnız annenle tatile gitmen, onun için bu hediyeyi alman ne kadar düşüncelisin.
Helin, vallahi benim annem benim için her şeyim ve hani onun mutluluğu için ben her şeyi yapmak istiyorum yani.
Senin gibi bir evlada sahip olduğu için çok şanslı.
Asıl ben onun gibi annem olduğu için ben çok şanslı hissediyorum kendimi.
Bu arada telefonu getirdim. Meriç bahsetmişti.
Evet, bahsetmişti. Tam da istediğim telefondu. Teşekkür ederim.
Bu arada Meriç'in arkadaşısın diye yüzde on indirim yaptım. Rica ederim. Annen de güle güle kullansın.
Vallahi Helin, tekrardan çok teşekkür ederim. Vallahi Meriç olmasa senden bu telefonu alamayacaktım. Seninle iletişime geçemeyecektim. Vallahi çok uygun fiyatlı verdin. Bundan sonra bütün telefonlarımı, ürünlerimi senden alıyorum.
Ay rica ederim, ne demek. Beklerim yine.
Sağ ol. Aa, iyi ki varsın.
Ömer bu kadar da olmaz ama ya.
Sel Selcan, senin senin ne işin var burada Selcan?
Dayanamadım, gelmek zorunda kaldım artık.
Biz
Kim bu ya? Ne alaka? Sen Beyza'yı çok sevmiyor muydun?
Selcan ne diyorsun? Sel
Siz ne yapıyorsunuz sabahtan beri?
Beyefendi yanlış anladınız.
Ya Selcan bir dakika sakin ol. Senin ne işin var?
İnanamıyorum sana.
Sen sen bizi mi takip ediyordun?
Evet, sizi takip ediyordum. Bu kadar da olmaz ya.
Niye takip ediyordun sen bizi pardon?
Kim bu kız ya?
Bu kız mı?
Evet.
Bu kız kim biliyor musun? Tanımıyor musun sen bu kızı?
Tanımıyorum ya. Ne alaka?
Allah'ım yarabbim Allah, sakin ol.
Siz ne yapıyorsunuz? Can parçam falan bir şeyler diyordun.
Sen. Sakin ol. Anneme telefon aldım ben Selcan.
E.
İşte bu kız da Helin Hanım. Helin.
Merhaba.
Helin bana, anneme, canım anneme telefon almamda yardımcı olan kişi.
Helin. Helin, Selcan, Selcan, Helin tanıştırayım.
Can parçam diye konuşuyordun canım, yemezler.
O da benim canım annemdi. Annemi arıyordum sürekli, can parçam. Hani ben hep derdim ya, annem can parçam Selcan, biliyor musun? Aa evet, ben de hep anneme can parçam diyorum diyordun ya. Can parçam dediğim kişi benim canım annemdi. Ben canım anneme can parçam diyordum. Annemle tatile gitmek istemiştim sadece. Anneme tatile gitmeden önce de şu güzel telefonu alayım dedim. Sen de şimdi geldin, her şeyi mahvettin yani ya. Ya
Ya tamam, kusura bakmayın, ben yanlış anladım.
vallahi sana da ayıp oldu. Vallahi dediğim gibi tek isteğim annemin mutlu olmasıydı benim ya.
Sorun yok. Sorun yok, üzme kendini.
Yani annem mutlu olsun istiyordum sadece.
Annen görmedi, o yüzden sıkıntı değil.
Olsun, anneler mutlu olsun yeter. Sen de anneni fazla bekletme ya. Hediyeni ver.
Anne hediye hediye diyorsun da annem zaten hissetmiş ya. Bugün kadını kaç kere aradım, üç kere aradım. Kadın demiş vallahi beni arıyor, beni soruyor, hayırdır inşallah demiş. Hissetmiş kadın telefon alacağım.
Ne var bir de?
Çaktıramamış, çaktırmışım ona.
E, anneler hisseder bilmiyor musun sen?
Harbiden hissetmiş kadın ya. Şimdi de hani eve gidip anne, anne ol şu telefonu açmak istiyorum onunla. Canım annem benim.
Hadi.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa.